Herhalde ilk ısırıktan bir şey anlamadın. Sen birkaç defa daha ısır. Herkese selam. Bro ile beraber tantuni yemeye gidiyoruz. Ama bildiğiniz tantunilerden değil. Adana ciğer tantuni.
Çok övdü. Göreceğiz.
İnşallah düşündüğün gibi çıkacak.
Biraz sonra yorumlarımı alırsınız.
İnşallah düşündüğün gibi çıkacak. Bu seferki bomba yani, bomba.
Birazdan göreceğiz. İzlersiniz.
Evet, Bro ile beraber işten çıktık. Tantuniciye doğru gidiyoruz. Aşağı yukarı saat altı buçuk civarları ve hava kırk derece. Bugün kırk sekiz dereceleri gördü. Fena sıcak, fena. Ne düşünüyorsun bu sıcaklar hakkında?
Bro, bu sıcağın yorgunluğunu şimdi götürdüğün yerde atarsak ne ala? Atamazsak sen düşün.
Atarız atarız. Emin ol.
Ekmeği ısıtayım mı?
Yok.
Ekmek taze. Ben taze taze alıyorum.
Taze gözüküyor zaten. Isıtmana gerek yok. Isıtırsan iyice küçülüyor. Orijinal şekilde yiyelim biz. Şimdi biraz bahset bakayım abi. Nasıl yapıyorsun sen bu işi? Yani bu akciğerden mi yapıyorsun?
Abi ben ciğeri haşlıyorum. Akciğerden yapıyorum.
Evet.
Ee, ciğeri haşlıyorum. Kuyruk yağını kavuruyorum. Sonra ciğeri, haşlanmış ciğeri e, kuyruk yağına tekrar kavuruyorum.
Soğan falan bir şey yok herhalde içinde.
Kendi yok soğan yok, baharat yok.
Tamam.
Kendi el yapımı salça, biber salçasını kullanıyorum.
Evet. Baharatı isteyen sonradan ekmeğin arasına atabiliyor.
Ee, baharat burada var. Aynen, aynen.
Evet. Sonradan atmak daha güzel.
Aynen. Yani haşlandığı zaman zaten ciğerin kendi kokusu, hani kan kokusu, kan kokusu gidiyor.
Evet. O koku evet kayboluyor.
Dolayısıyla baharat attığın zaman kendi özünü almış oluyor zaten.
Ciğeri haşlamadan kavuranlardan da ben tadım yaptım, yedim. Biraz kokuyor gerçekten.
Yapıyorlar.
Evet.
Ee, biraz kan kokusu, daha doğrusu pas kokusu geliyor.
Evet, evet doğru.
Yani yapıyorlar. Bir şey diyemezsin yani.
Aynen.
Öyle. Katayım mı?
Kat abi.
Şöyle. Acı atayım mı?
Acı at abi. Acı acı da olsun. Soğan, maydanoz. Hı.
Şöyle.
Arkadaş Kastamonlu. Bakalım ilk defa tadacak <laughs> bunu. Ben dört sene boyunca yediğim için biliyorum tadını.
İlk ama son mu olur bir şey diyemem.
Evet bro.
Teşekkür ederim.
Şimdi ilk ısırığını al ve yorumunu alayım senden.
Diğerini, diğerini yap.
Yap yap. Herhalde ilk ısırıktan bir şey anlamadın. Sen birkaç defa daha ısır. Geçen yediğimizden nasıl? Farklı mı? Daha iyi değil mi?
Çok güzel.
İşte haşlandığı için öyle. Önce haşlandı sonra kavrulduğu için böyle.
Evet, tebrik ederim. Bu sefer oldu.
Değil mi?
Bu sefer oldu.
Sen bir tane daha yersin herhalde. Anlat bro biraz. Nasıl tadı?
Daha önce bundan yememiştim hiç. Ben bundan sonra bundan da başkasını yemem herhalde. Çok güzel.
Hocam fiyatı ne kadar bunun?
Bu böyle üç lira yarım.
üç lira. Sen
Evet, tümü altı lira.
okulda matematiğin nasıldı? Matematik hesabı yaptın mı?
Tabii ki.
<laughs>
Yani aslında ciğerin fiyatı ucuz.
Bu lezzet bu fiyatta olmaz. Matematiğin yok senin.
Yani yedi lira sekiz liraya da veren var da saygı duyarım.
Eline sağlık. Çok lezzetli.
Ama az kar olsun, helal olsun.
Gerçekten. Peki buraya gelmek isteyenler nasıl bulacak burayı?
Bura Yüreğir, Adana Yüreğir ilçesi.
Evet.
Kozan yolu P T T kavşağı, İsa Alataş Tıp Merkezi karşısındayız.
Şurada Aytemiz Petrol var. Herhalde onun hemen köşesinden döndükleri zaman Çocuk Parkı'nın yan tarafı.
Aytemiz Petrolü, evet. Aynen, aynen. Parkın hemen önündeyiz.
Eline sağlık tekrar. Süper olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. İsa Alataş'ın karşısında e, A T M'ler var. A T M'lerin az ilerisi.
Evet, A T M'ler, evet.
Evet.
Yan tarafta A T M'ler var.
Birer tane daha yerim yer misin?
Şunu bir bitireyim. Yeriz herhalde belki de.
Tamam, ben bir yerim daha yerim.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok lezzetli. Ve fiyatı üç lira bunun. Yarım. İnanılır gibi değil.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Afiyet olsun abi.
Dur bakalım.
Bir daha gelir miyiz?
Çok geliriz.
Beklerim.
Güzel değil mi arkadaş?
Ayağınıza sağlık.
Gerçekten tezgah tertemiz. Bakın. Süt dök yala yani o kadar temiz. Ürünü de çok güzel.
Allah razı olsun abi.
Teşekkür ediyoruz abi.
Sağ olun, afiyet olsun.
Sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Evet, tantunimizi de yedik. Yol, eve doğru gidiyoruz şu an. P T T evlerindeyiz. Şöyle bir göstereyim. Şu an P T T evlerinin girişi burası.
Karnım tok,
Sırtım pek diyorsun.
sırtım pek, keyfim yerinde.
Oh, bunu duymak çok güzeldi. <laughs>
İnşallah izleyip de gelenler de memnun kalır, öyle söyleyeyim.
İnşallah. Lise yıllarında çok geldim ben buraya. Okul önünden tantuni çok yedik bu şekilde. Ciğer tantuni çok yemişliğim var. Yıllardır o tadı unutmuştum. Tekrar hatırladım. O günlere götürdü beni. Görüşmek üzere.